Eğer hayatında maddi sıkışıklıklar yaşıyorsan, üzerinde nazar, ağırlık sebebiyle belirsiz engeller varsa sana çok güçlü, kadim bir uygulama önereceğim. İlk önce ya çok sıcak ya da çok soğuk bir suyla mutlaka duş almalısın. Bunu yapmamızın sebebi fiziksel bedenimizdeki manyetik alanı sıfırlamak ve enerji dengesini sağlamak. Ardından iki rekat hacet namazı kıl. Bu namaz dilek ve ihtiyaçlar için Allah'a özel olarak yönelip yaptığımız bir ibadettir. Namazdan sonra seccadeden kalkmadan sana vereceğim zikirleri sırasıyla oku. yedi yüz kez Estağfurullah elazim ve etübü ileyh. Bu zikir kalpteki ve enerji alanındaki blokajları temizler. yüz kere Ya Latif. Bu esma dileklerin en nazik yollarla kolaylıkla gelmesini sağlar. yüz kere Ya Vedud. Bu zikir hem Allah'la bağınızı güçlendirir, sevgi, çekim ve bolluk enerjisini yükseltir. yüz kere La ilahe illallah. Tevhid zikri ruhsal teslimiyetin, birliğin ve huzurun kapısını açar. yüz kere selavat getirin. Çünkü Peygamber Efendimiz'e selat ve selam getirmek duaların kabulünde vesiledir. Sonra kalbinizden geldiği şekilde dileğinizi Allah'a niyaz edin. Bunları yaparken de hiç kimseyle ilgili kötü şeyler düşünmeyin. Başkası için eğer kötü şeyler düşünürsen senin de duaların kabul olmaz. Şimdi sen de bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca tekrarla. yirmi bir günün sonunda hayatındaki dönüşümlere kendi gözlerinle şahit olacaksın.